Selam dostlarım, hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım keyfiniz yerindedir. Arkadaşlar, bugün size oyundaki sezon görevlerini, günlük görevleri ve haftalık görevleri açıklamaya çalışacağım. Bu arada beni ilk defa izleyen arkadaşlar ekranı küçültüp aşağıdan abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Olduysanız çok teşekkürler. Önceki videolardan gelen abonelerime de çok teşekkür ederim. Şu an abone sayımız 237. Yakın zamanda inşallah 500 aboneye de ulaşacağız sizin desteğinizle. Dilerseniz videoya geçelim. Öncelikle bu rehber bize ne kazandıracak? 1. Daha hızlı tecrübe puanı kasmamızı sağlayacak. 2. Görevlerle gelen silah skinleri, karakter amblemleri, spreyler ve daha birçok ödülleri kazanmamızı sağlayacak. Bunlar da hesabımızı zenginleştirmemiz için çok önemlidir. Arkadaşlar, ilk olarak Barracks kısmına geldik. Burada misyonlar kısmına giriyoruz. Karşımıza 3 tane seçenek çıkıyor. Bunlardan ilki Warzone sezon görevleri. Bu görevler kendi içerisinde de bölümlere ayrılır. Her bölüm size tecrübe puanı ve farklı ödüller verir ve her bölümün istediği görev farklıdır. Ben size bu görevlerden bazılarını açıklayacağım. Burada önemli bir konu var. Görevlerin bölümlerini sırasıyla yapmak zorundayız. Yani birinci bölümü tamamlamadan ikinci bölümü yapamıyoruz. İlk olarak High Roller'la başlayalım. Bu görev 7 bölümden oluşur. Birinci bölüm Military Base'de kontrat başlatacaksınız. İkinci bölüm bir tane loadout satın alacaksınız. Üçüncü bölüm bir aracı içerisinde rakip varken patlatacaksınız. Dördüncü bölüm stadyumda kontrat başlatacaksınız. Beşinci bölüm herhangi bir yerde 3 tane kontrat tamamlayacaksınız. Altıncı bölüm 20 dakika boyunca hiç down olmadan hayatta kalacaksınız. Yani herhangi bir şekilde rakipler tarafından düşürülmeyeceksiniz. 7. ve son bölüm takımınızla sıralamada ilk 15'e gireceksiniz. Bunları sırasıyla yaptığınızda High Roller görevini tamamlamış oluyoruz arkadaşlar. Geçelim This is my Yard görevine. 1. bölüm Lumber Yard'da kontrat tamamlayın. 2. bölüm bir kere kendi loadout'ınızı kullanın. 3. bölüm 2 kere killstreak satın alın. 4. bölüm Boneyard'da kontrat başlatın. 5. bölüm rastgele 3 kontrat tamamlayın. 6. bölüm Common silahla 5 kill alın. 7. bölümde takımınızı sıralamada ilk 15'e girin. Burada açıklamam gereken bir şey var. Common silah nedir? Arkadaşlar, oyunda bazı silah çeşitleri var. Bunlar Common, Uncommon, Rare, Epic ve Legendary olmak üzere 5'e ayrılırlar. Common dediği gri silahlardır. Uncommon yeşil silahlar, Rare mavi silahlar, Epic mor silahlar ve Legendary turuncu silahlardır. Bu görevleri yaparken bunlara dikkat edersiniz. Gelelim Boats and Trains görevine. Bu görevi tamamladığımızda Kar 98 skin'i kazanacağız. Ben de şu an bu skin'i kullanıyorum. Gayet hoş ve güzel bir skin arkadaşlar. Gelelim birinci bölüme. Port'ta bir kontrat başlatın. İkinci bölüm bir aracı içerisine rakip varken patlatın. Üçüncü bölüm 5 dakika boyunca herhangi bir araç kullanın. İster helikopter ister ATV fark etmez. Binin ve boş bir alanda gezmeye çalışın arkadaşlar. Dördüncü bölüm Train Station'da kontrat başlatın. Beşinci bölüm rastgele 3 kontrat tamamlayın. Altıncı bölüm 6 adet zırh kullanın. 7. bölümde takımınızla sıralamada ilk 15'e girin. Bunları yaptığınızda artık sizin de Kar 98 Old Dusty skininiz olacak.
Bu arada bu skindeki hazır eklentileri istediğiniz gibi değiştirebiliyorsunuz. Ayarlamayı sakın unutmayın. Bir diğer görev River Run görevi. Bu görev de bize P98 skin'i verecek. Birinci bölüm Dem'de kontrat başlatın. İkinci bölüm bir aracın içindeyken 2 kill veya 2 asist alın. Bu görevi rakiplerinizi ezerek daha hızlı yapabilirsiniz. Üçüncü bölüm 2 kere kendinizi kaldırın. Bunu da self revive aldıktan sonra yüksek bir yerden atlayıp kendinizi kaldırarak kolayca yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben öyle yapmıştım şahsen. Dördüncü bölüm TV Station'da kontrat başlatın. Beşinci bölüm rastgele 3 kontrat tamamlayın. Altıncı bölüm down olmuş yani yere düşmüş 3 rakibinizi öldürün. Yedinci bölümde takımınızla sıralamada ilk 15'e girin. Gelelim Bootcamp görevine. Bu görevi tamamladığınızda Epic Kilo 141 skin'i kazanırsınız arkadaşlar. Ödül iyi olduğu için bu görev 7 değil 10 bölümden oluşuyor. Birinci bölüm rakibinizi pinkleyin. Rakibi işaretlediğinizde bölüm tamamlanır. İkinci bölüm herhangi bir objeyi işaretleyin. Mermi olur, silah olur, araç olur, herhangi bir şeyi işaretleyin. Bilmeyenler için alt tuşuna basarak yapabiliyoruz bunu. Üçüncü bölüm haritada burası tehlikeli işareti koyun. 2-3 kere alt tuşuna basarsanız sarı ünlem çıkar. Sarı ünlem çıktığında bölüm tamamlanır. Dördüncü bölüm yerden bir tane silah toplayın. Beşinci bölüm kendi loadout'unuzdan silahınızı çekin. Altıncı bölüm yerden 15 kere para toplayın. Yedinci bölüm gazda bir saniye hayatta kalın. 8. bölüm 5 dakika boyunca herhangi bir araç kullanın. 9. bölüm 10 tane sandık açın. Ve son olarak 10. bölümde 6 adet zırh kullanın. Bunları yaptığınızda artık sizin de Epic Kilo 141 skininiz olacak arkadaşlar. Dostlarım hepsini anlatırsam sıkılabilirsiniz. Eğer diğerlerinde yapamadığınız olursa yorumlarda belirtin. Ben size seve seve yardımcı olurum. Şimdi günlük görevlere geçelim isterseniz. Bu görevler adı üstünde günlük görev olduğu için ben bu videoyu yüklediğimde bile değişmiş olabilir. Genelde 3 tane Warzone görevi, 3 tane de multiplayer görevi olur. Bu arada multiplayer görevini yapabilmeniz için oyunun tam sürümünü satın almanız gerekiyor. Gelelim Warzone görevlerine. Bu görevler 3 kademeden oluşur. Regular kolay seviye, Hardened orta seviye ve Veteran da zor seviyedir. Bunları takip ederek de tecrübe puanı ve ödüller kazanabilirsiniz. Şu an bendeki günlük görevin ilki Common silahla 1 kill al, İkincisi yere düşmeden 20 dakika hayatta kal, üçüncüsü de Gulag'da 3 kere kazan. Gördüğünüz gibi bunu yaptığımda Epic silah aksesuarı kazanıyorum. Rüya kapanıymış, gayet güzel, ben bunu yaparım bu arada. Günlük görevleri bu şekilde kontrol ederek yapabilirsiniz arkadaşlar. Gelelim son olarak haftalık görevlere. Her sezon ortalama 10 tane haftalık görev gelir. Bu görevler haftalık eklenirler. Şu an yeni sezon başlayalı 3 hafta olmuş. Bu yüzden şu anlık 3 tane haftalık görev görüyoruz. Bu görevler 10.000 tecrübe puanı veriyor. Bu yüzden bunları yapmak sizin çok daha hızlı seviye atlamanıza olanak sağlayacaktır. Aklınızda bulunsun. Haftalık görevler de tıpkı sezon görevleri ve günlük görevleri gibi benzerdir. Yapmak istediğiniz hafta görevine tıklayarak detayları öğrenebilirsiniz. Örneğin ben ikinci hafta görevlerin hepsini tamamlamışım. Siz de buradan ne kadar ilerlemişsiniz, hangi görevler kalmış kontrol edebilirsiniz arkadaşlar. Mesela birinci hafta görevlerinde anlatmadığım iki tane görev var.
Birincisi 9 tane munition box satın almamı istiyor. İkincisi de ilk circle kapanmadan bir kere almamı istiyor. 3 kere yapmışım zaten bunu. Diğerlerini de zaten sezon görevleri ve günlük görevlerde anlattım. İkinci hafta görevinde bir tane anlatmadığım var. O da ölen takım arkadaşını parayla geri çağır. Bunu 6 kere tekrarla diyor. Üçüncü haftada anlatmadığım hiçbir şey yok. Hepsini anlattım. Siz de bunları böyle takip ederek çok daha hızlı tecrübe puanı kazanabilirsiniz arkadaşlar. Evet, bu rehber videomda sizlere sezon görevleri, günlük görevler ve haftalık görevleri anlatmaya çalıştım. Siz de bunları yaparak hesabınızın daha zengin ve daha çeşitli olmasını sağlayabilirsiniz. Ayrıca daha hızlı tecrübe puanı da kazanabilirsiniz. Umarım bilmeyen arkadaşlarıma faydalı olmuştur. Eğer video hoşunuza gittiyse beğenmeyi unutmayın. Beni desteklemek isterseniz de kanalıma abone olabilirsiniz. Sonraki rehber ve oynanış videolarında görüşmek üzere. Hoşçakalın, bay bay.